Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nani'nin kupasını kasacağız arkadaşlar. Hemen o zaman Nani'nin kupasını kasmaya başlayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, beni hıçkırık tuttu. Evet, Nani burada. 14 rütbe. Arkadaşlar sezonun bitmesine çok az kaldı. Yes. Arkadaşlar yeni karakter Lou geliyor. 18 saat 2 dakika kaldı. Bakalım burada gözüküyor mu? Burada gözükmüyor. Haberlerden bakalım. Yok. Arkadaşlar bir ödül avında görev varmış. Onu tamamlayalım. Bir de arkadaşlar bu videodan tiki alacağız. Ana, lan bu nasıl şey? Ana. Geber. Bu nasıl şey arkadaşlar? Geberin lan. Oha. Oha. Oha da nasıl oha yani? Allah. Maşallah maşallah da. Selamünaleyküm birader. Lan adam ışınlanıp bizi öldürüyor. Arkadaşlar bu nasıl harita? Allah kaç. Arkadaşlar yeniliyoruz da bu nasıl bir harita? Oha! Ha, çok garip bir harita. Tam Piper haritası. Geliyorum, bekle birader. Yok. Ha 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 ha. Tamam hayır. Ben kaçıyorum. Hayır ya, hayır hayır. 56 63 ne? Allah'ım.
Eksi 3 yedik. Bu nasıl bir harita? Arkadaşlar çok garip bir harita ya. Aa, sıcak böyle. En sevdiğim yer ya. Sıcak bölge. Arkadaşlar çok garip bir haritadır. Oha, bu da üçlü, ne oluyor? Gebert, gebert onları. Hayır ya, hayır ya. Bir daha eksi 3 yemek istemiyorum. Aa, ya şansa bak. Evet. Ya, of be. Evet arkadaşlar, öndeyiz. Çok güzel. Ben şuraya bir ulti Lan! Ben oraya gidiyorum. Çok güzel. Benim buraya gitmem lazım. Allah bismillah bismillah. Yeniyoruz, yeniyoruz. Evet, hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam. İş bitti, yendik. Yendik, yendik. Tamam. Oh be. Arkadaşlar siz de benimle oynamak istiyorsanız birazdan ben oyuncu ID'mi göstereceğim. Hayır, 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 olamaz, hayır. Siz hayırdır? Ben de şuraya gideceğim ya. Tamam. Tamam Poco. Tamam, yendik işte bu be. Yes. Artı 8 kupa, çok güzel. Evet. Arkadaşlar oyuncu ID'm burada. 2 U Y C G C 9 R P. Evet arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar tike bu maçı da kazanırsak tike aldık arkadaşlar. Eğer yenilirsek tek hesaplaşmada kasacağım.
Arkadaşlar bir tane ben video atmıştım Roblox'la ilgili. Arkadaşlar şöyle girdim baktım arkadaşlar, ses gelmiyor. O yüzden ben de videoyu silmek zorunda kaldım. Bu yoksa çekmeyecektim arkadaşlar video. Onun için çektim yani. Aksesuar mısın Nita? Birimiz oraya gitmesi lazım. Arkadaşlar düşman önde ya. Ben oraya gidiyorum. Ama orada Nita var ya. Hayır, olamaz. Ben yukarı gidiyorum. Aman arkadaşlar. Ha. Yol gözüktü, biz tek hesaplaşmada kasacağız. Belli oldu. Arkadaşlar ben üçlüde biraz kötüyüm. Üçlü oyunlarında kötüyüm biraz. Onun için. Yoksa tek hesaplaşmada iyiyim yani. Hayır ya. Arkadaşlar bir de tek sıkıntı var. Nani'nin canı da az. Hayır. İnternet. İnternet hayır. Hayır. Ben hangisi olduğumu karıştırdım ya. Kaç dakika olmuş? Ben bıraktım ya. Of, yenildik. Eksi 3. Eksi 3. Bu sefer tik aldık. Tik aldık. Pusacağım. Yük alacağım. Yük alıp pusacağım ya. Vallahi. Tikin canı da. Arkadaşlar gelecek bölümlerde Brawl Stars istiyorsanız arkadaşlar de diğer karakterlerin kupasını da kasacağım. Derken ay şöyle aksesuarım olsaydı kazanır.
Ha tamam, tik aldık, tik aldık. Ama aksesuarım olsaydı basıp basıp ya hayır. Alamadık, iki kupa kaldı. Evet evet, hadi hadi. Hadi çabuk hadi.
Let's go have a look-see.
Hemen ölün hemen. Yok. Hayır Rosa, Rosa, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya, 10. oldu. Hayır. Ya şu Rosaları çok gıcık oluyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu yayına koyacağım. Bir daha Brawl Stars çekeceğim. Bir daha Nani'nin kupasını kasacağız. Bir tiki alacağız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.